Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte kimya sektörünü ele alacağız. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip e, kanala abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Son zamanlarda kanal aboneleri olsun ve video beğenileri olsun oldukça düşük kaldı. Yani sizlerden tek bir ricam var. on saniyenizi ayırıp videoya bir beğeni bırakmanız bu kadar basit. Onun dışında da açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Burada e, yapmış olacağım çalışmanın Excel dosyasını Telegram grubunda paylaşıyorum. E, Telegram grubuna mutlaka katılın. Onun dışında da Twitter'da da kendi analizlerim olsun, güncel haberler olsun, bunların paylaşımını yapmaya çalışıyorum. Oradan da takip ederseniz güncel haberlerden ve çalışmalarımdan haberdar olmuş olursunuz. Ve de <clears throat> bir sonraki videoda hangi sektörü istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yorum kısmına işte herhangi bir sektörü yazın. O sektörün videosu varsa zaten ben size linkini de paylaşırım. Eğer yoksa da bir sonraki videoda o sektörü görürsünüz. Şimdi evet, gelelim kimya sektörünü e, ele alalım. Öncelikle buradan sektör kısmından hemen kimya sektörünü seçmek istiyorum. Burada kimya, kauçuk ve plastik ürünler isimli sektörü seçeceğim. Oran listesinden de gelelim esas faaliyet kar marjı. Daha sonra öz sermaye karlılığına bakacağız. E, firma değeri bölü esas faaliyet karı, fiyat kazanç, piyasa değeri bölü defter değerine bakacağız burada. Ee, esas faaliyet karı büyümesine bakacağız yıllık bazda ve son olarak da net kar büyümesine bakacağız yıllık bazda. Tabii ki de son dönemi seçeceğiz ve bakalım analizimizi getireceğiz. Şimdi burada esas faaliyet kar marjı olarak baktığımız zaman bir numaralı şirketimiz burada Anatolia Gen ve Teknoloji, ikinci sırada da ipeke çıkıyor. Bu iki şirket esas faaliyet kar marjı anlamında oldukça iyi gözüküyor. Öz sermaye karlılığına bakalım. Öz sermaye karlılığı anlamında da Medical Park, e, pardon Medical Park ve de T R Caz şirketleri, bakın bu iki şirketin ön plana çıktığını görüyoruz bu anlamda. Oldukça iyi kalmışlar. Firma değeri böyle esas faaliyet karı kısmına baktığımız zamansa burada en düşük iki çarpanın e, bir tanesi Tüpraş'a ait, bir diğeri de Dyoboya şirketine ait olarak gözüküyor. Fiyat kazanç oranına bakalım. Fiyat kazanç olarak da burada en ucuz iki şirketimiz R T A Laboratuvarları ve Aygaz olarak ön plana çıkıyor. Piyasa değeri böyle defter değerine baktığımız zamansa en ucuz iki şirket burada Eczacıbaşı İlaç ve Sekur olarak ön plana çıkıyor. Esas faaliyet karı.
Büyümeye baktığımız zamansa burada bir numarada Tüpraş olduğunu görüyoruz. Halbuki Tüpraş bildiğiniz gibi dev bir firma ama bakın büyüme anlamında kimya sektörünün en fazla büyüyeni. Yani normalde şöyle bir algı vardır. Ee, büyük şirketler çok fazla büyüyemez. Aslında bakın gördüğünüz gibi böyle bir şey yok tabii ki de. E, Tüpraş gayet de güzel büyümüş. Seyitler Kimya'ya baktığımız zamansa yüzde iki yüz seksen sekizlik bir büyümeye sahip. O da yine oldukça güzel. Net kar büyümeye baktığımız zamansa net kar olaraksa burada bakın Sasa net karını yüzde bin dört yüz on sekiz büyütmeyi başarmış. E, K R P L S şirketi yani Kloroplast şirketi de yüzde bin üç yüz altı net karını büyütmeyi başarmış. Bunlar bakın net karını büyütmüş ama esas faaliyet karını büyütemiş. Mesela burada sıkıntılar var tabii ki de. Evet dostlar, e, burada e, dediğimiz gibi yedi tane kriterde ön plana çıkan şirketlere baktık. Şöyle bir şimdi gelelim. Bakın burada yaklaşık olarak kırk üç tane şirket var. kırk üç tane şirkette e, yedide yedi yapan şirketler hangileri, onları bulmaya çalışalım. Şimdi öncelikle burada tabii ki de esas faaliyet kar marjına bakacağız. kırk üç tane hissemizi aldık buraya ve de burada ortalamamız var. Ortalamamız da on sekiz nokta on sekizmiş. Şimdi hemen gelelim e, büyükten küçüğe doğru esas faaliyet kar marjını sıralayalım. Şimdi burada e, sıraladıktan sonra ortalamamız on sekiz nokta on sekizdi. Bunun üzerinde olanları şöyle yeşille işaretlemek istiyorum. Bunlar nelermiş? Angen, İpeke, Ege Gübre, Seyitler Kimya, Hektaş, M T R, e, Meditera, Deva, Gedza, Alkim, Polteke, e, S O T S N, Onkosen var, T N Z T P var, Bagfaş var, Aksa var, Medical Park var, Kloroplast ve İsfas şirketlerinin olduğunu görüyoruz. Şimdi aşağısına indiğimiz zamansa burada bunlar da kötü kalan şirketler. Şimdi burada e, şöyle bunları da kırmızıyla işaretlemek istiyorum. E, burada mesela T R Caz şirketinin esas faaliyet kar marjının olmadığını görüyoruz. Yani bu şirkette ne yazık ki satıştır, e, fabriktir, esas faaliyet karıdır bulunmuyor. Mesela R T Lab negatif. Bu neden? Çünkü esas faaliyet karı negatif. Satışlar var ama e, satışlar ne yazık ki kâra dönüşemiyor. E, bunlardan dolayı bunlar negatif. E, bu T R Caz sanırsam e, bu anlamda oldukça kötü kalmış diyebiliriz. Şimdi gelelim öz sermaye karlılığı kısmına. Burada da ortalamamız elli nokta yetmiş yedi. Bunun üzerinde olan şirketlere şöyle baktığımız zamansa e, burada Marshall eksi, burada yanlış e, yazılmış. Hemen şuradaki, evet, burada bir hata olmuş. Şimdi eksi bin yüz altı ama tabii ki de o eksi yanlış bir Excel'in hatasından kaynaklı olarak e, öyle bir eksilik var. Şimdi burada e, baktığımız zaman şunu tekrardan şöyle tamam diyelim. Sanırsam şimdi düzeldi ama yok. Düzel. Neyse öyle kalsın. Yani burada Marshall şirketi eksi bin altı nokta seksen birlik bir öz sermaye karlılığına sahip, bu anlamda iyi değil. Bunu hemen şöyle kırmızı ile işaretlemek istiyorum. Bu Excel'in hatası olduğu için bizi yanıltacaktır. Şimdi e, burada ellinin üzerinde kalan şirketlere baktığımız zamansa bunları da şöyle yeşille işaretlemek istiyorum. Burada ikide iki yapan şirketlere baktığımız zamansa <clears throat> bunlardan bir tanesi Medical Park. Medical Park bu anlamda oldukça iyi kalmış. T R Caz şirketi bakın yine iyi kalmış. E, pardon ikide iki yapanlara bakacağız. E, Bagfs şirketi bakın burada ikide iki yapmış. Ege Gübre var, Aksa var, e, Seyitler Kimya, Sodaş Sanayi var, Alkim var ve son olarak da Polteke'nin burada olduğunu görüyoruz. Şimdi aşağıdakileri de şöyle kırmızıyla işaretlediğimiz zamansa bakalım ikide sıfır yapan şirketler hangileri? Bunlardan bir tanesi Selek. Selek bu anlamda iyi değil. Mercan Kimya da yine iyi kalmamış bakın. Petkim'in yine iyi kalmadığını görüyoruz. Eczacıbaşı İlaç var. <clears throat> Duyoboya var burada. T M Pol, Işık Plastik, Gübrefe, Türk İlaç, Bayreke, R N Pol, Sekur ve Egepo'nun bu anlamda iyi kalmadığını söyleyebiliriz. Şimdi gelelim firma değeri bölü esas faaliyet karı çarpanına. Burada da küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapalım. Burada ortalamamız yirmi üç nokta altmış yediymiş. Oldukça yüksek bir ortalama var. Bunun üzerinde kalan şirketleri şöyle yeşille işaretlemek istiyorum. Burada bakalım üçte üç yapan şirketlerimiz hangileri? üçte üç yapan şirketlere baktığımız zaman bakın bir tanesi Bagfs, daha sonra devam ediyor. Alkim, Aksa, e, Ege Gübre var. Burada Medical Park'ın yine yoluna devam ettiğini görüyoruz. Sodaş Sanayi var ve Seyitler Kimya var. Şu ana kadar bu şirketlerimiz yoluna devam etmiş. ikide iki yapıp da üçüncüde tökezleyen şirketlerden biri de bakın Polteke. Polteke'nin firma değeri böyle esas faaliyet karı çarpanı oldukça pahalı kalmış. Peki üçte sıfır yapan şirketlerimiz hangileri? Ona da baktığımız zamansa şöyle kırmızı ile işaretleyelim. üçte sıfır yapan şirketlerimiz burada Gübrefe, e, Marshall, bir de e, Eczacıbaşı İlaç var ve de Ege Poli Hastane olduğunu görüyoruz. Bu şirketler şu ana kadar ne yazık ki iyi durmuyor. Bir de şurada şöyle bir şey var. İpeke'de şöyle bir durum var. Firma değeri bölü esas faaliyet karı baktığımız için İpeke'nin burada aslında çarpanı gözükmüyor. O da şundan kaynaklı olarak hemen İpeke'ye özel şöyle bir e, durumunu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle İpeke'yi açarsak bilançoyu daha net bir şekilde göreceğiz. Bu şirketimizin firma değeri yani e, firma değeri negatif. O da şunlardan kaynaklı olarak şirketin net borcu o kadar negatif ki e, eğer burada görebilirsek hemen sizlere göstereceğim. Şirketimizin net borcu e, net borç bölü FAVÖK çarpanına e, bir türlü evet, bakamadık. Firma değeri FAVÖK. Bakın firma değerleri ha işte burada bakın gözüküyor. Bakın firma değeri şirketin eksi üç nokta yetmiş altı milyar T L. Bu da şundan kaynaklı olarak Firma değeri bildiğiniz gibi piyasa değeri artı net borçla hesaplanır. Piyasa değeri şirketin altı nokta dört milyar ama net borcu e, o kadar az ki, yani nakit olarak o kadar zengin ki piyasa değerinden net borcu düştüğümüz zaman işte bakın eksi firma değerine ulaşmış oluyor. Aslında şirketin esas faaliyet karı anlamında bir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi piyasa değeri böyle esas faaliyet karı baksak sektörün en ucuz şirketlerinden biri de çıkacaktır. Yani bu şirkete özel böyle bir durumda söz konusu, onu da belirtmek istedim. O yüzden İ P K'yi burada kırmızı ile değil yeşille işaretlememiz gerekiyor. Şimdi gelelim fiyat kazanç oranına. Fiyat kazança baktığımız zamansa burada yine küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapacağız. Ortalamamız otuz üç nokta seksen dokuzmuş. Bunun üzerinde olan şirketleri hemen şöyle yeşille işaretleyelim. Ee, burada üçte üç yapıp da e, dördüncüde tökezleyen var mı? Bunu tabii ki de e, hemen aşağıya bakarak söyleyebiliriz. Baktığımız zaman bakın burada böyle bir durum söz konusu olmadığını görüyoruz. Yani aşağıda bakan şirketler, yani aşağısında kalan şirketler zaten çok sayılı. Bunlara baktığımız zaman öncesinde üçte üç yapan hiçbir şirket bulunmuyor. Peki dörtte sıfır yapan şirketler hangileri? Bunlar bakın bir tanesi gübre fabrikaları e, yoluna kötü olarak devam ediyor. Bir diğer şirketimiz Egepo ve son şirketimiz de burada Marş Boya olarak ön plana çıkmış. Yani ön plan derken kötü anlamda ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi piyasa değeri bölü defter değeri çarpanına bakalım. Şimdi piyasa değeri bölü defter değerine göre de hemen şöyle, e, bu arada şu fiyat kazançları işaretlemeyi unutmuşuz. Hemen onları şöyle yeşille işaretleyelim. Şimdi piyasa değeri bölü defter değerine göre de bakacak olursak şöyle A'dan Z'ye doğru sıralayalım. Bakın burada dörtte dört yapıp piyasa değerine göre pahalı olan şirketler var mı? Evet var. Bunlar neler? Bakın e, bir tanesi Sodaş Sanayi, bir diğeri de burada Medical Park. Bakın bunlar piyasa değeri bölü defter değeri olarak ortalama olan altı sıfır sekizin üzerinde kalmışlar. Ne yazık ki bu anlamda iyi kalmamışlar. Bunları şöyle hemen e, kırmızıyla işaretlemek istiyorum. Kırmızıyla işaretleyelim. Burada e, beşte sıfır yapan şirketler hangileri? Egepo yoluna kötü olarak devam ediyor. Gübre fabrikaları ve bir diğer şirketimiz de burada Marshall Boya. Bunlar ne yazık ki iyi durumda değiller. Hemen e, burada gelelim. E, piyasa değeri bir defter değeri olarak iyi olan şirketleri şöyle yeşille işaretleyelim. Burada bakalım yoluna hangi şirketler devam ediyor. beşte beş yapan şirketler hangileri, onlara bakalım. Bakın bunlardan bir tanesi e, Bagfaş olarak ön plana çıkıyor. Bagfaş şu ana kadar gayet iyi bir şekilde yoluna devam ediyor. Bir diğer şirketimiz burada Ege Gübre. Ege Gübre de yine oldukça iyi olarak yoluna devam ediyor. E, bir diğer şirketimiz de burada bakın Aksa. Aksa da yine yoluna güzel bir şekilde devam ediyor. Ee, bir diğer şirketimiz de Seyitler Kimya. Şu ana kadar bu dört şirketin e, yoluna devam ettiğini güzel bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi gelelim e, esas faaliyet karı büyüme ve net karı büyüme kısmına. Esas faaliyet karı büyüme olarak şöyle büyükten küçüğe doğru bir sıralama yaptığımız zaman burada enflasyonu geçen şirketlere hemen bakalım. Burada Üstteki şirketleri yeşille işaretlemek istiyorum. Ee, bu yeşille işaretledikten sonra da bakalım hangi şirketler altıda altı yapmış. Bunlardan bir tanesi bakın Seyitler Kimya. Yoluna tam gaz devam ediyor. Bir diğer şirketimiz burada Alkim Kimya. Bu anlamda yine oldukça iyi duruyor. Ee, ve bir son şirketimiz de burada e, Aksa Akrilik. Şu ana kadar bu üç şirket oldukça iyi bir şekilde yoluna devam ediyor. Ege Gübre'ye baktığımız zamansa bakın beşte beşle yoluna devam ediyordu ama enflasyonun altında bir büyümeye sahip olduğu için listemizden son anda elenen şirketlerimizden biri oldu. Gerçi de e, net kar büyüme de var ama Ege Gübre burada elenmiş oldu. Bir diğer şirketimize bakın Bagfaş. Bagfaş da yine yoluna güzel bir şekilde devam ediyordu ama E F K büyümesi ne yazık ki yeterli değil enflasyona göre. Hemen bunları da şöyle e, aşağıdaki şirketleri şöyle kırmızıyla işaretlemek istiyorum. Burada peki altıda sıfır yapan şirketler hangileri? Bakın burada Marshall yoluna hala kötü bir şekilde tam gaz devam ediyor. Bir diğer şirketimiz de burada Egepo'ydu. Egepo da yine iyi değil. Gübre fabrikalarının da yine iyi olmadığını söyleyebiliriz. Bu şirketler şu ana kadar sektörün en kötüleri olarak ön plana çıkıyor. Şimdi son olarak da net kar büyümeye bakacağız. Şimdi net kar büyüme anlamında da şöyle büyükten küçüğe doğru bir sıralama yaptığımız zaman enflasyonu geçen şirketleri hemen şöyle yeşille işaretlemek istiyorum. Ee, enflasyonu geçemeyen şirketleri de şöyle kırmızıyla işaretlemek istiyorum. Öncelikle burada kırmızılarla başlayalım. Şimdi kırmızılara baktığımız zaman zaten Marshall kötüydü. E, net kar büyüme anlamında da yine iyi değil. Marshall sektörün en kötü şirketlerinden birisi olarak ön plana çıkıyor. Bir diğer şirketimiz burada Egepo. Egepo da yine büyüme anlamında da kötü, çarpan anlamında da kötü. Marjlar, öz sermaye karlılığı bütün kriterlere gö- göre, sektöre göre kötü kalmış. O yüzden Egepo'yu da burada elemek istiyorum. Hemen bunun da elemesini yapalım. Ee, bir diğer şirketimiz burada yedide sıfır yapan bir diğer şirketimiz gübre fabrikaları. Gübre fabrikaları da yine e, ne yazık ki yedide sıfır yapan şirketlerimizden bir tanesi. O yüzden burada kırmızıyla işaretlemek istiyorum. Başka yedide sıfır yapan şirketimiz bulunmuyor. E, bunların içinden son anda e, yedide yedi yapacakken yedide altı yapan şirketimiz var mı diye bakıyorum. Evet var. Bunlardan bir tanesi bakın Alkim Kimya. Alkim Kimya'ya baktığımız zaman net kar büyüme anlamında enflasyonun bir miktar gerisinde kalmış. yüzde yüz otuz nokta altmış beş büyümüş. Enflasyonumuz yüzde yüz otuz yedi nokta elli beşti. Yani bu yüzden bunu da şöyle açık yeşille işaretlemek istiyorum. Alkim Kimya net kar büyüme anlamında ne yazık ki elenmiş oldu. Yani son anda elendi, öyle söyleyelim. Ee, onun dışında gayet iyi olarak yoluna devam ediyor. O şimdi gelelim yedide yedi yapan şirketlere ve yedide altı, altı yapan başka şirket var mı? Bunlara e, net kar büyümesi yüksek olan şirketlerden bakalım. E, bunlardan e, bir tanesi benim gözüme çarpan bakın burada Acıpayam Selüloz. Acıpayam Selüloz buradan esas faaliyet kar marjı olarak on yedi nokta otuz üçte kalmış. Sektör ortalaması on sekiz nokta on sekiz. Yani bu anlamda bir miktar düşük kalmış ama bunun dışında bütün kriterlerde gayet başarılı bir şekilde yoluna devam etmiş. Bu yüzden Acıpayam Selüloz'u şöyle açık yeşille işaretlemek istiyorum. Şöyle başka var mı diye bakıyorum böyle yedide altı yapan şirketlerden. Bakın T N Z T P'nin de yine öz sermaye karlılığı olarak sektöre göre düşük kalmış ama onun dışında bütün kriterlerde gayet başarılı olduğunu söyleyebiliriz. T N Z T P'yi de yine burada işaretleyelim. Ee, bir başka şirketimiz de burada sanırsam Ege Gübre. Ege Gübre de burada esas faaliyet karı büyüme anlamında yüzde seksenlerde kalmış. Onun dışında yedi kriterde altı başarıya, yani altısında da başarılı kalmış. Bu anlamda Ege Gübre'yi de şöyle işaretlemek istiyorum. Başka var mı? Evet, Bagfaş var bakın. Bagfaş'ta yine net kar büyümesi çok güzel ama esas faaliyet karı bakın yüzde kırklarda büyümesi. Ee, bu anlamda sektörüne göre kötü kalmış. O yüzden Bagfaş'ı da şöyle yeşili, açık yeşille işaretleyelim. Ee, başka yedide altı yapan var mı? Ee, bunlardan evet var bakın Tüpraş şimdi gözüme çarptı. Tüpraş'ta bakın esas faaliyet kar marjı olarak düşük kalmış sektörüne göre ama onun dışında gayet başarılı yedide altı yapmış. Zaten benim de oldukça beğendiğim hisselerden bir tanesi Tüpraş. Ee, Tüpraş şöyle <clears throat> açık yeşili işaretleyelim. Ee, başka da sanırsam yedide altı yapan şirketimiz e, bulunmuyor. Şimdi gelelim yedide yedi yapan, işte o en merak edilen kısma. Şimdi yedide yedi yapan şirketlere baktığımız zamansa bunlardan bir tanesi e, bakın Aksa Akrilik. Aksa Akrilik yedi kriterin yedisinde de sektöre göre oldukça iyi kalmış olarak ön plana çıkıyor. Aksa Akrilik'i o yüzden böyle koyu yeşille işaretlemek istiyorum. Zaten hikayesi de kuvvetli olan şirketlerimizden bir tanesi. O yüzden Aksa Akrilik oldukça başarılı diyebiliriz. Bir diğer şirketimiz de burada Seyitler Kimya. Seyitler Kimya da yine yedide yedi yapmayı başaran e, bir şirket. E, bu anlamda oldukça iyi kalmış. Büyümeler de gayet güzel. Yani Seyitler Kimya'da yine oldukça başarılı gözüküyor. Yani genel olarak evet e, burada sektörün ön plana çıkan şirketlerine baktığımız zaman teker teker sayalım. E, Seyitler Kimya, Aksa Akrilik, Tüpraş, Bagfaş, Ege Gübre, T N Z T P ve Alkim Kimya. Şu ana kadar e, bunların dışında e, başka bir şirketin ön plana çıktığını söyleyemeyiz. E, burada kötü olarak ön plana çıkan şirketlerde gübre fabrikaları, egepo ve Marshall olarak gözüküyor. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğeni bırakıp kanala abone olmayı unutmayalım. Özellikle bu son etkileşimlerin düşük olması gerçekten de moralimizi bozuyor ister istemez. Bunlardan kaynaklı olarak da sizlerden ufak bir istirhamım, yani on saniyenizi ayırıp bunları yaparsanız oldukça güzel olur. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.